ये silsila, ये silsila, ये silsila, ये silsila, ये silsila, ये silsila.
Aa, ben özür dilerim. Ben
Molly.
Molly teyze, çabuk gel.
çorbayı sevdin mi? Kötü mü yoksa çok mu kötü?
Çok lezzetli. Teyze bunu her gün yap. Böylece beni de görebilirsin, değil mi?
<laughs> Tamam. O zaman galiba Pari her gün çorba içecek. Ve bir daha hamburgerle pizza yemeyecek, değil mi?
Yok yok, iyileşirim. Patates kızartması istiyorum.
Patates kızartması mı istiyorsun? Sever misin? İyileştikten sonra yiyebilirsin.
Babacığım, Molly teyze bana çok güzel çorba yapmış. Çorbayı içtikten sonra çok daha iyi hissediyorum. Ateşim de geçti. İstersen seninle de paylaşabilirim. Dene bak, çok güzel.
Tatlım, bir kaşık Süpermen'e yetmez ki. Çorba senin için yapıldı, sen içmelisin. Çabuk bitir de hemen iyileş, tamam mı? Hadi bitir.
Hadi hadi. Aferin.
Teşekkür ederim Mauli. Buraya gelip Pari ile ilgilendiğin için. Affedersin. Evet anne.
Aa, Kunal, Pari nasıl oldu? Ateşi düştü mü? Herhangi bir şey yedi mi?
Pari gayet mutlu.
Mutlu mu? Kunal, beni dinliyor musun sen? Sana Pari'nin durumunu soruyorum. Ateşi düştü mü düşmedi mi? Sense bana mutlu olduğunu söylüyorsun. Beni dinliyor musun acaba?
Anne, Pari Mauli'yi gördükten sonra çok daha iyi oldu. Gerçekten anne. Mauli çok yardımcı oluyor. Eğer burada olsaydın, Pari ile ne kadar iyi ilgilendiğini görebilirdin anne. Pari gerçekten o kadar mutlu ki, onu görsen ateşinin çıktığına inanmazsın.
Mauli orada mı? Pari ile mi? Bu gerçekten çok iyi. Hasta bir çocuğun ilaçtan çok anneye ihtiyacı vardır. Çocuklar sıkıntıya girdiklerinde ilk annelerini özlerler. Sadece bir anne onların sorunlarını anlar. O da herkesten çok iyi anlar. İyi ki Mauli oradaymış. Aa, tamam dinle. Pari'nin kendini zorlamasına izin verme.
Tamam.
Tamam, kapatıyorum.
Tamam anne. Mauli, her şey için teşekkür ederim. Sana yeterince teşekkür ettiğimi düşünmedim. Gerçekten yani Pari için geleceğini düşünmemiştim ben. Özellikle onca şeyden sonra. Yaptıklarımdan sonra. Sana gerçekten minnettarım. Kötü geçmişi unutup Pari için buraya geldim.
Kunal sorun değil. Gelmek zorundaydım.
Mauli nerede? Kunal'ın evinde mi?
Evet anne. Mauli Kunal'ın evine Pari'ye bakmaya gitti. Kunal Pari'nin daha iyi olduğunu söyledi. Hem ateşi de düşmüş. Sabahtan beri merak ediyordum. Pari için çok endişelenmiştim.
Şu an olanlar hiç doğru değil.
Anne, nesi yanlış? Mauli Kunal'a Pari'ye bakmak için gitti. Sen neden dert etmek zorundasın ki?
Keşke benim gördüğümü sen de görebilsen. Yaşlı olabilirim ama hala senin göremediğin şeyleri ben görebiliyorum kızım. Bir kez daha Mauli kendini sıkıntıya sokmanın tam eşiğinde duruyor. Ateşle oynamak hiç mantıklı değil.
Anne, böyle bir şey değil. Mauli de Kunal da hayatlarına kaldığı yerden devam ediyor. Senin düşündüğün şey olmayacak, inan.
Keşke haklı olsaydın canım. Ama maalesef bu tamamen doğru değil. Kunal kendi hayatına devam etti ama Mauli hala 6 sene önce bıraktığı yerde duruyor.
Anne, Mauli ile İşan evlenmek üzere. Sence bu Mauli'nin hayatına devam ettiğini yeterince kanıtlamıyor mu dersin?
Evlenmek üzereler değil mi? Ama daha evlenemediler.
Yani İşan buraya gelmem gerektiğini söyledi. Onun desteği olmadan buraya gelemezdim muhtemelen. İşan çok anlayışlı. Bana Pari iyi olmadığı için görmem gerektiğini söyledi. Daha doğrusu ısrar etti.
Tabii ki. Bilmem gerekirdi. Çok iyi biri o gerçekten. Ve senin adına çok mutluyum Mauli. Seni seven ve önemseyen birini buldun ve hayatında. Bence hayatında verdiğin en iyi karar Mauli. O tamamıyla senlik biri. Sanırım geç kalıyorsun, öyle değil mi? Ben Pariliyim burada, merak etmene gerek yok. Mishti seni bekliyordur.
Aa evet, İşan da bekliyor.
Evet, tabii.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.